Bayat ekmeklerimizi ziyan etmeyelim. Benim gibi tavada veya fırında pişirip çıtır ekmek yapalım. Çorbalarımıza katıp yiyelim. Ekmeklerimizi ziyan etmeyelim.
Ekmeklerimizi asla israf etmiyoruz. Bir yumurta kırıyoruz. Ekmeğimizin iki tarafını da yumurtaya banıyoruz. Sonra kızgın yağda tavada pişiriyoruz. Sonra sabah kahvaltısında yiyoruz. Gözümüz değil, karnımız doysun.
Ekmeğini yiyeceğin kadar al. Asla israf etme.
Bayat ekmeklerimizi israf etmeyelim, tost yapıp tüketelim.
Ekmeklerimizi israf etmeyelim. Bu şekilde doğrayıp kaşar ve sucuk koyalım. Fırına atalım ve afiyetle yiyelim. Ekmeklerimizi sakın israf etmeyelim.
Ekmeklerimizi çöpe atmayalım, ziyan etmeyelim ve köfte yapmak için kullanalım.
Ekmeği çöpe atmayalım. Ekmeği israf etmeyelim.
Ekmeğimizi ziyan etmemeliyiz, sokak hayvanlarına verebiliriz veya çorbalarımızda kullanabiliriz.
Bayat ekmekleri çöpe atmak yerine rondodan geçirip köftelerimizi kullanabiliriz.
Ekmekleri çöpe atmayıp evcil hayvanlara verebiliriz. Ekmekleri ziyan etmeyelim.